Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar Car for Sale oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun bilgisayar oyunu arkadaşlar. Bunun mobil oyunu var arkadaşlar. Tam o oyunun aynısı arkadaşlar. Ya Car for Sale Simulator 2023 yazarsanız çıkar bu oyun. Hemen en başta yer alıyor arkadaşlar. Yani gayet güzel bir oyun. Bugün arkadaşlar oyuna yeni gittik. Bu seriyi devam ettireceğiz. İşte yapacağız arkadaşlar böyle. Oyunun amacı araba alıyoruz böyle arkadaşlar. Satıyoruz, para kazanıyoruz. Tekrar araba alıyoruz, satıyoruz, böyle gidiyor arkadaşlar. O zaman başlayalım ama başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim ofisimize. Ne diyor? Mahalleden bir araba bulun ve satın alın. Arabayı satın almak için sahibiyle konuşun. Tamam. Gidelim hemen buradan. Ben az çok biliyorum arkadaşlar. Gidelim. Şu kesin pahalıya satar. Bizim kaç TL'miz var? Şuna bakalım. Bizim 14.460 TL'miz. 13.000 tamam. Alalım. Tamam. Aldık arabamızı, biraz kirli. 1000 TL'miz kaldı. Şimdi ofisimize gidelim. Buradan hemen. Ben bu oyunun videolarını biraz izledim arkadaşlar. O yüzden biliyorum nereden nereye gideceğiz. Burası karavanımız arkadaşlar. Burada yatıyoruz. Ben geçelim. Çarpmasak güzel olur. Çarpacağız. Burayı da geçelim. Şu benzinlikten hemen sonra. Önce bir arabamızı yıkayalım. Benzinlikte arabayı yıkayalım da daha iyi fiyata satarız belki. Dur dur. Bu arada arkadaşlar grafik biraz kötü olabilir. Oyunun grafiği zaten öyle. Tamam. Temizledi arabamızı. Çıkalım. Hemen gidelim şuradan. Şimdi ofisimize gelelim.
Çarpmayalım. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Gidelim ofisimize. Web sayfası satılık arabaya basacağız. Zaten burada arabanın ismi var. Satışta değil'e basalım. Şu sale price, arabanın fiyatı 20.000 yapalım. Umarım alırlar. Satışa koyalım. Ne diyor? Harika, ilk arabanız satışta. Arabanın durumuna göre müştem. Geliyor. 3 kişi geldi. Hepsi bir dinleyelim. Ne kadar istiyor? Tamam. Tamam, buna direkt satalım ya. Aynı fiyatta alacak. Sat gidelim, diğerleri şimdi uzatır falan. Akşam oldu. Kapatalım şunu da. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, geldik karavanımıza. Hemen gidelim. Direkt. 13.000 TL harcamışız. 20.000 TL de kazanmışız. Sonraki güne başlayalım. Şimdi hemen ben bir sünger açamıyorum. Bu RC ne ya, üstte 3 yazıyor. Burada mı bir şey var? Yok, burada alınmıyor. Burada da yok. Deneyim puanı 50 olduğunda bunu alalım. Arabaları artık temizleriz. Bugün araba pazarı açık. Hemen gidelim. Zaten araba pazarı açık diyor. Umarım paramız yeter birisine. Ne var? Bu neydi ya? Bu Hyundai mıydı? Öyle bir şeydi. Sen kaç veriyorsun? 7000. Tamam, bunu alalım. 7000 çok az fiyata. Tamam, bu bizde var şu an. Sen bunu kaça satıyorsun? Yok. Paramız yetmiyor. Bu zaten pahalıdır. Şuna bakalım. Belki satar bize. Tamam, bu da 7000 alalım. Ama galiba paramız kalmayacak. 5000, 5000'e hiç satmaz. Yine bir bakalım. Nissan'a yok. 17.000 istiyor. Şuna Keşke pazarlık yapabilseydik. Aa, tamam. RC'yi anladım. Tamam, güzelmiş RC. Şimdi şu ile şu var. Seni gönderelim tamirciye. Bununla da gidelim. Tamam. Şuradan hemen basalım. Evet, geldik. Arkadaşlar gelmem uzun oldu. Bunun için bir abone beklerim. Şöyle. Şurada iyi koyalım. Tamam. Şu burada beklesin. Karşıda Volkswagen'i alalım. Şunu da bir boyamaya götürelim. Boyama diyorum ya. Bir yıkatalım arabayı. Gidelim hemen. Biraz sesim gelmiyor olabilir arkadaşlar. Çarptık yine ya. Geç hemen. Dur dur. Konuş. Tamam. Baga girdi. Bas. Dön gelelim. Geri çek. Şurada Volkswagen'imiz. Şu geçemedim. Gel direkt. Aa, bizde iki tane mi araba var ya? Renault. Aa, bizde iki tane araba var. Bir geri araba pazarına gidelim. Mahalleye gittim ya. Peki burada aldığımız var mı? Yok burada aldığımız. Tamam, bir neresi araba pazarı? Muhtemelen burada bırakmışız bir tanesini.
Bakalım. Ha bak şunu bırakmışız. Evet, getirdim bunu da. Şöyle bir Golf'ümüz var. Renault Megane muhtemelen. Bu da Kia. Kia ne bilmiyorum. Şimdi bir fiyatlara gelelim. Önce bir Kia'yı koyalım. Kia'yı 30.000 yapsak muhtemelen almazlar ama yine de bir deneyelim. 30.000 Renault. Renault 20.000 yapalım. Renault 20.000. O zaman bunu da 20.000 yapalım. İki 20.000'imiz, bir tane de 30.000'imiz var. Tamam, artık gelenler gelir. Evet, iki kişi geldi. Bu arada süngeri açtım arkadaşlar. Ne kadar al? Çok ucuz. Satmayalım. Pazarlık olsa yapardım. Tamam. Bir bakalım. Alsın mı ya? Bir bekleteceğim. Başka gelen var mı? Başka gelen yok. O zaman bir satalım arabayı. Sat. Ay yanlışına bastım ya. Ha neyse, daha iyi kişiler de gelebilir. Burada süngeri açtım. Sünger hiç kirli. Burası sayılıyor mu ya? Evet, sayılıyormuş. Temizledim. Ve şunda hiç yok. Şu zaten tertemiz. Şöyle şunlar burada kalsın. Satamıyoruz ya. Neden arabaları satamıyoruz anlamadım. Neden bırakla siliyor? Şunu bırakalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Arabaları daha satamadık. Diğer bir bölümde satarız bu arabaları arkadaşlar. Kia, Renault, bir de Golf'ümüz var, Volkswagen. Diğer seride bunları satarız diğer bölümde. O zaman görüşürüz. Ama videoya abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.